Sedat Bey, şu konuyu da konuşmak isterim.
Tabii.
Ee, aşağı yukarı neredeyse böyle büyük kurumlar, okullardan hastanelere kadar ve e, özel haneler, apartmanlar, e, evler, yazlıklar, hepsinde hidrofor var. Dolayısıyla da hepsinin mutlaka bir servise ihtiyacı var. Servis konusunda özellikle dikkat etmeleri gereken bir şey var mı? Sizin gibi çok yetkin, e, işini çok titiz yapan, e, bu işin gerçekten bilir kişisi olarak bununla ilgili vereceğiniz bilgiler çok kıymetli.
Yani dikkat etmeleri gereken konular, e, yani bu işin uzmanından destek alsınlar. E, yani piyasada eline tornavida çekici alıp ben ustayım diye gezen çok insanlar var. Yani e, tanımadıkları insanlara veya internet üzerinden millet reklam verip e, insanlardan haksız kazanç sağlıyorlar. Yani bizim başımıza geliyor. Yani e, adamlar e, yetkisiz internetten bulmuşlar müşteriyi. E, pompanın yenisi atıyorum yirmi bin lira. Tamir masrafı olarak elli bin lira masraf ödemişler. E, yani bu şekilde dikkat etsinler. Tanımadıkları insanlarla e, çalışmasınlar. İlla ki bir referans alsınlar. E, bir de hidroforlarının bakımlarını aksatmazlarsa, yani kolay kolay bozulacak hidroforlar değil bunlar. E, daha uzun ömürlü kullanırlar.
E, Rüzgar Hidrofor yerleşke olarak nerede İstanbul'da?
E, dördüncü Levent'te Sanayi Mahallesi'nde bizim dükkanımız. E, İstanbul'da genellikle Avrupa ve Asya yakasında hizmet veriyoruz.
İstanbul'da her yere hizmet veriyorsunuz.
E, yani hidroforla en geç e, yani birkaç gün içinde müdahale ediyoruz. Acil durumlarda e, yani öncelik veriyoruz müşterilerimize.
Peki
Aynı gün içerisinde de gidiyoruz yani.
hafta sonunda olsa ulaşabiliyorlar mı size yoksa bir dinlenme gününüz oluyor mu?
Yani çok acil durumlarda tabii ki yani hafta sonu pazar günleri dinleniyoruz tabii ki, takdir edersiniz bizim işimiz ağır. Yani hidrofor değil bizim işimiz sadece. Dalgıç pompa, atık su pompaları, e, kalorifer sirkülasyon pompaları, e, bunların tamirini, tadilatını yaptığımız için e, tabii ki yoruyor yani. Günde yirmi dört saat, akşam dokuzda onda anca gidiyoruz. E, hafta sonu da ailemizle, çocuklarımızla vakit geçirmeyi istiyoruz biz de.
En doğal hakkınız tabii ki.
Evet.
Ee, servis konusunda e, hani genel olarak Metin Bey'in de çok güzel bir sözü vardır. Hidrofor fiyatının yarısını eğer servise veriyorsanız e, bu büyük bir hatadır e, diye söyler. O konuda fahiş fiyat isteyenler de e, olabiliyor. Hem de kötü işçilik yapıp e, isteyenler olabiliyor.
Maalesef.
Çünkü bir hidroforda olması gereken kullandıkları aparatlar da çok kötü olabilir. Yani e, araç gereçler de kötü olabilir. Donanımsız ve bilgisiz de olabilirler. E, hidroforlarda bazı ipuçları var ama bunların hepsi böyle derli toplu e, yansıtan, yani tüketiciye yansıtan bir video ben de çok fazla göremedim açıkçası. Bugün birazdan öyle de bir video da çekeceğim sizinle beraber.
Tabii doğrudur.